Kolay gelsin Şevket abi.
Vay mahallemizin afilli delikanlısı, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, eyvallah.
Nasıl gidiyor işler Tarık ha?
Vallahi daha açamadık işte abi muayenehaneyi. Bir açalım bakacağız.
Oğlum diş işleri değil, diğer işler, gönül işleri nasıl gidiyor hadi.
Abi sen niye bana böyle devamlı manidar konuşuyorsun?
Ya tamam oğlum tamam, utanma utanma tamam. Geçti bitti. Abin ev işini halletti. Tam istediğin gibi böyle eşyalı ve mahalleden uzak. Yalnız şunu söyleyeyim, hayırlı bir iş olmasaydı vallahi ev sahibi çekilecek adam değildi ha.
Eyvallah abi, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ee akşam görmeye gider miyiz?
Vay Tarık, görücüye hazırsın hemen ha. <laughs> Ya çok hızlı çapkınsın ha. <laughs> Tamam tamam gideriz gideriz. Vay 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 çapkınım benim.
Ee, nasıl gidiyor büro işleri? Bitti mi?
Bitti bitti ama biz de bittik vallahi. Çünkü bir yandan da Adile cadısıyla uğraşıyoruz.
Aman boş verin o kadını. Onunla uğraşmaya değmez. Hem yakında o da sizinle uğraşmaktan vazgeçecektir. Yani böyle düğün telaşı falan yakında kendini unutur.
Düğün mü? Ne düğünü?
Aa, haberiniz yok mu?
Yok.
Tarık evleniyormuş. Gerçi annesine daha açılmamış ama.
Ne düğünü canım, yok öyle bir şey.
Varmış kızım, varmış. Bir artı bir ev istemiş Şevket'ten. Öyle kutu gibi bir evi ne yapacaksa hiç anlamadım. Ha eşyalı olsun demesi de ayrıca garip yani.
Bize ne canım, bizi ilgilendirmez. Allah mesut etsin.
Kız kimmiş peki?
Ay okuldan arkadaşıymış galiba. Böyle esmer, balık etinde, yeşil gözlü. Sarmaş dolaş görmüşler sahilde.
Bana bunu yaptığına inanamıyorum.
Ya dur saçmalama Itır'cığım Allah aşkına. Bak Tarık yapmaz öyle şey.
Ne demek yapmaz, yapmış işte. Aldatıyor beni. Ya ben gözümü onunla açtım. Kafamı çevirip kimseye bakmadım bile. Nasıl bana bunu yapar? Biz daha yeni evliyiz.
Itır'cığım lütfen sakin ol, lütfen.
Çok teşekkür ederim Şevket abi. Bana nasıl bir iyilik yaptığını anlatamam.
Anlatma Tarık, biz anlarız oğlum. Boş ver sen, boş ver.
Abi bak hala. Ya öyle bir şey yok.
Aha, inandım inandım.
E hala gülüyorsun abi.
Ya mutlu oluyoruz ondan be koçum ya. Vallahi sayende ben de gençliğimi hatırladım ha. Ne demiş şair? Biz de geçtik o yollardan, hatıralar kaldı o yıllardan. Ay be ay. Tarık coşturdun beni vallahi billahi.
Ah, bak Tarık geliyor. Hadi istersen git açık açık konuş.
Yüzünü bile görmek istemiyorum onun.
Itır bence yanlış yapıyorsun. Git açık açık sor işte.
Yok Emel, şimdi gidersem daha kötü olur. Gidemem.
O zaman istersen ben gidip konuşayım.
Ya ne bileyim. Şimdi seni de zor durumda bırakmak istemem. Sonuçta Tarık senin de arkadaşın.
Sen benim için yapmaz mıydın?
Yapardım.
Tamam işte sorun yok o zaman. Hadi ağlama artık. Ben gidip konuşayım, sen bekle burada. Bak bence altından hiçbir şey çıkmayacak, göreceksin.
İnşallah.
Tarık!
Ne haber Emel?
Haberler sende.
Ne oldu, niye öyle bakıyorsun?
Tarık bak açık açık soracağım. Sen yeni bir ev mi tuttun?
Şşş, kimse duymasın, sen nasıl öğrendin?
Tarık bütün mahalle bunu konuşuyor. Okuldan bir kız arkadaşınla evlenecekmişsin ve yeni ev tutmuşsun.
Ya ben hayatımda böyle bir yalan duymadım. Ayrıca sen buna nasıl inanırsın ya? Biz Itır'la evliyiz, bilmiyor musun?
Biliyorum ama kız içeride ağlamaktan perişan oldu.
Ya bak bildiğin gibi değil.
Ne oldu, ne dedi? Kız söylesene, ne dedi?
Ee, bana kesinlikle Itır'a söyleme dedi. Geçici bir şey dedi. Bu ara boşluktayım dedi. Ve en kısa sürede bitireceğini söyledi bu ilişkiyi. İyi misin Itır? Itır, bence fevri davranma. Yani bir hata yapmış, o senin kocan.
Şimdilik kocam. Her gün görüşüyorlar mıymış?
Galiba. Herkes uyuduktan sonra buluşuyorlarmış, öyle dedi.
Güzel. Fazla uzamadan biter bu iş.
Ne yapacaksın?
Cürmü meşhut yapacağım.
Ondan sonra da tek celsede biter zaten.
Itır kızım ne yapıyorsun sen orada?
Amcamı bekliyorum baba. Daha gelmedi.
Ah be kızım. Amcanın kandili nerede söndüreceği belli mi olur? Boş ver bekleme yat hadi.
Tamam sen çık yat, ben de yatıyorum biraz.
Tamam kızım hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Alçak. Görüşeceğiz seninle. Bunu ödeyeceksin Tarık. Çok fena ödeyeceksin hem de. Aç şu kapıyı. İçeride olduğunuzu biliyorum, aç.
Evimize hoş geldin karıcığım.
E, Tarık, bütün bunlar benim için miydi yani?
Benim aldığım her nefes senin içindir.
Niye söylemedin?
Bu ailenin erkeği olarak benim görevimdi. Umarım görevimi layığıyla yapmışımdır karıcığım.
Ama Emel bana demişti ki...
Ben rica ettim öyle söylemesini. Sürprizi bozulsun istemedim. Yeteri kadar şaşırtmazsam seni ikna edemeyecektim.
Çok korkuttun beni, deli misin sen? Öleceğim sandım.
Sen bana küsünce ben de öyle sanmıştım.